Merhaba arkadaşlar. Bu seriyi düzgün bir şekilde takip ederseniz kalıpla ilgili her türlü cevabı burada bulacaksınız. Düzenli bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, sorularınız olursa lütfen yorum bölümünde belirtin. Şu anda e, daha önce geçen derste anlattığım beden kalıbının buna uygun bir kol kalıbı çalışmayı göstermeye çalışacağım size. Ee, şu ölçümüz eğri olarak kol oyuntusuna doğru giden ölçünün adı kol oyuntu çevresidir. Kol oyuntu çevremizi düzgün bir şekilde ölçerseniz ve bir dik çiziyorum şu anda. Yine bir dik çiziyorum. Yaklaşık tişörtler için on üç santimetre aşağıdan bir dik daha oluşturuyorum. Ve kol oyuntu çevresinden bir santim çıkararak şu noktadan çapraz olarak o ölçüyü alıyorum. bir ya da iki santim daha az ölçebilirsiniz. Kol, kolun daha büyük olması sorun yaratmayacaktır. Ama bedenin daha büyük olması dikiş sırasında büzgülere neden olmakta. O yüzden çok abartı farklar yaratmamaya çalışın. Yani kol kalıbınızı oluşturduktan sonra o eğriyi ölçüp kol oyuntu çevresiyle uyumlu mu onu test edebilirsiniz. Buradan içeriye doğru söylemeyi unuttum. Kol bölümünde alacağınız ölçüyü şuradan mutlaka alın. iki üç santim bolluk payı vererek, tabii ki bu bir abiye değilse, bedene tam oturmayacaksa likralı kumaşlarda tam oturacak bedende tam ölçüsünü kullanabilirsiniz. Şuradan içeriye doğru kol genişliğimin yarısını alıyorum. Yani yaklaşık olarak eğer ki otuz altı santim kol genişliğim varsa siz on sekiz santimetre içeri giriyorsunuz. Kol oyuntu çevresine çapraz olarak belirliyorsunuz ve kol boyunu aşağıya doğru alıyorum. Bilek genişliğimi dışarı doğru çıkıyorum ve bunları cetvel yardımıyla birleştiriyorum. Şimdi burada eğer ki kısa kol çalışıyorsanız ölçünüzü buradan itibaren, omuz başından itibaren aşağı doğru ölçüp istediğiniz yerden kesme şansınız var. Ee, burayı nasıl tamamlayacaksınız? Burayı dört eşit parçaya bölün arkadaşlar. Bir miktar dik gidip yukarıdan bir santim kadar yukarı çıkıp şurada bir santim tam ikinci noktada çakıştırın. Bir santimden daha az olacak şekilde yarım santim kadar da olabilir. İçeri doğru bombe yapın. Buradaki geçişin lütfen iyi olmasına dikkat edin ve dediğim gibi şuraya eğimli olarak ölçüp Kol oyuntu çevremle eşit olup olmadığına bakın. Kol bir santim daha büyük olabilir. Onda sakınca yok. Ee, daha sonra ceket kalıplarında mola dikişi için verilecek iki üç santim daha büyük çalışma şeklini de öğreteceğim. Ee, yalnız şu anda konumuz tişört ya da daha body, elbise gibi daha basit bir kesimi anlatmaya çalışıyorum. Çünkü daha sonra göğüs pensiyle de ilgili şeyler anlatmam gerekecek size. Kol kalıbımız da hazır. Yalnız bir şey de konusunda da uyarmam gerekiyor. Bazen askılı ya da kolsuz bir şey dikimi sırasında eğer kol altınızın, çünkü birazcık göğüs yapınızla ilgili bir şey bu. Burada çok açık kaldığını ya da çok kapalı kaldığını, kollarınız çok geniştir, etlidir. Buranı daha dar kaldığını düşünüyorsanız bir iki santim aşağıya indirip kol oyuntunuzu düzeltme yapabilirsiniz. Burayı genişletebilirsiniz ya da tam tersine daraltma işlemi yapabilirsiniz. Bunlar sizin kendi kendinize geliştirmeniz gereken şeyler. İyi günler diliyorum.